Üç.
Arkadaşlar parka geldik. Bakın bir sürü heykeller var. Size sırayla göstereceğim. Gelin benimle.
Peki geliyoruz seninle arkadaşlar, merhaba.
Bakın bu burada tren var.
Bakın burada neler var. Azra'cığım gel bak. Bak yukarı, yukarı çık bakalım. Çık bir üstüne anneciğim.
Tamam.
Dikkatli ol. Aferin sana. Dene onu. Böyle yapa yapa gidiyorlardı biliyor musun zamanında? Bu tren yolunda böyle. Böyle bakın arkadaşlar. Az önce gerçek bir tren geçti buradan.
Evet.
Şimdi yine gelir belki. Gel anneciğim. Sesi geliyor trenin.
Arkadaşlar.
Trenin sesi geliyor, kendisi de gelebilir her an. Vallahi bekliyorum nereden gelecek diye. Aha, arkadan gidiyor. Şu aradan geçecek şimdi. Bakın.
Bak şimdi gördünüz mü?
Bakın. Aha. Gördünüz mü? Bir vagon gitti.
Arkadaşlar.
Hayır, bir vagon değilmiş. İki, iki tane.
Arkadaşlar. Ar- Şimdi gelin heykellerin suda olduğunu göstereceğim.
Efendim, efendim anneciğim. Evet, size heykelleri sırayla gösterelim. Bu parkımız yeni açıldı arkadaşlar. Çankırı'dayız.
Anne
Çok güzel bir park yapmışlar buraya.
Anne lütfen elli.
Annem için, suyun içerisine nasıl gideceksin bebeğim? O diğer heykele dokunmuştun kızım. Bakın böyle.
Gördüm.
Böyle sırayla bakalım. Böyle. Çok güzel. Biz çok beğendik. Bakın.
Burada dokunacağım.
Sanırım bunların hepsi demiryolu işçileri arkadaşlar. Çalışan
Kesinlikle. Aa, dokunuyorum.
işçiler. Anneciğim dokunmasan lütfen annem. Bak kirli gerçekten kızım, dokunma gel. Gel bebeğim.
E, bir tane parmak.
Kızım. Annem bak köpüklü köpüklü. Tamam anneciğim hadi gel.
Aa, çok güzel.
Hadi gel bir gidelim gel.
Arkadaşlar.
Bakın kim gelmiş.
Şimdi
Bakın bakın bakın. Atatürk ya, Atatürk'ün yanına gidelim.
evet.
Evet Atatürk, koş sarıl. Atatürk değil, <laughs> Atatürk büstü gibi ama Abdullah Tiryaki'ymiş arkadaşlar.
Aa, merdiven bile var.
Biz de Atatürk diye <laughs> sevdik. <laughs> Ama Atatürk'ün büstüne benziyor aynen.
Anne bak.
Yani kafa yapısı da aynı. Ne yapalım biz? Allah Allah.
Anne bak, merdiven bile var.
Abdullah Tiryaki'ymiş arkadaşlar. Demiryolunun Çankırı'ya gelişinde büyük emeği olan Irmak Filyos hattının baş mühendisi Abdullah Tiryaki'ymiş kendisi.
Atatürk. Şimdi merdiven. Anne, anne bak bir merdiven bile var dönüşümde.
Evet ama kırılmış orası. Evet anneciğim. İn hadi kızım. Bakın gerçek trenler orada duruyor. Şöyle size birazdan göstereceğiz arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar parka gidiyoruz.
Hadi gidelim gel. Koş şu trenin. Gel şuradan gidelim Azra'cığım. Şu yoldan yürüyelim.
Buradan mı?
Bu yoldan yürüyelim kızım. Çiçekleri sevelim anneciğim. Bak şuradaki Azra güllere bak. Harika. Koklamak ister misin? Bir de bana dön anneciğim oradayken.
Koklamak isterim.
Ah.
<laughs> Gel hadi. Hadi gel.
Arkamı dön.
Koş trene gidelim. Gel. Koş trene gidelim.
Anne trenin hepsini bineceğim.
Tamam. Kapısı açıksa bineriz tabii ki. Arkadaşlar buradaki tren gerçek e, eski kara tren. Gerçek arkadaşlar. İçini kütüphane yapmışlar. Geliyorsun içerisine oturuyorsun. Bir sürü kitaplar var, masalar var. Dersini çalışıyorsun, kitabını okuyorsun. Harika bir kütüphane, halka açık ve ücretsiz.
Burada.
Bakın burada da aynı bir çiçekler var.
Anne burada.
Gel bu yan tarafından bir bakalım. Gel. Ama sanırım kapısı bak kapalı.
Deneyelim bir şansımızı.
Çık anneciğim demirine. <laughs> Ama kapalı yani. Pandemiden sonra bir daha açmadılar. Sıkı tutun düşme, tamam mı anneciğim?
Tamam.
Bak kapalı. Gördün mü? Bana bir dön, bana dön.
Ya. Hiç trene binmedim ki.
Ben de binmedim. Gel. Her şeyin bir iki vardır. Belki bir gün gider bineriz. Atla bakalım. Hop bir iki üç. Gel bakalım. Koş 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 koş. Trenin yanına koşuyoruz. Koş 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 koş. <laughs> Evet gerçek kara tren arkadaşlar işte karşınızda.
Aa, bu Atatürk'ün treni.
Evet annem zamanında binmiştir kesin.
Evet, binmiştir.
Bakın. Bakın size şöyle uzaktan göstereyim. Azra sen burada dur annem tekerleğin yanında. Fotoğrafını çekeceğim. <laughs> Gel. Bakın. Çok güzel değil mi? Şöyle bir yan tarafına bakalım. Şu taraftan. Evet. Gel Azra. Gel anneciğim. Merdivenine çık. Bak merdiven.
Çıkayım mı?
<laughs> Tabii ki tabii ki çıkabilirsin.
Bak kapısı açık.
Ama sanırım bacakların yetmeyecek. Çıkabilir misin? Düşmeni de istemiyorum ha. Hadi bakalım. Dikkat et dizini vurma bir yere.
Çıkabildim.
<laughs> Bakın.
Aa, gelmelisin mutlaka.
Çok güzel değil mi? Efendim?
Gelmelisin.
Gelmeli miyim? E hadi geleyim bari. Allah. Hayır çıkacağım da yere nasıl ineceğim onu bilmiyorum. <laughs> Ay. Farklı bir atmosferi var. Çok beğendim. Aa bakın arka tarafı da böyleymiş. Ben de çıkayım mı? Ay. Ya düşersem aşağıya? Ay.
Tut, tut. Tutuyorum elini. Gördünüz mü?
Evet gördüm.
Bu temiz trene çıktı.
Evet biz trende gidiyoruz. Hadi gel inelim. Gel. Hop. Gel.
Ma, ma.
Hadi inelim. Oh. <laughs> Dur önce ben ineyim sen sonra in, tamam mı?
Korkma.
Ben senin inişine bakarım. Tutarım seni. Ay.
Kap,
Hop ben indim. Sıra sende. Hadi bakalım elini ver.
Hayır.
Tamam sen kendini sıkı sıkı tut. İn. Evet in. Düşersen kayda alınmış olacak anneciğim. Seni izleyeceğiz. Atla oradan aşağıya. Bırak kollarını. Tamam indin artık. Hadi koş.
Bak gelin. En büyük şekli.
Koş. Evet burada yol boyu ince uzun bir park arkadaşlar. Yürü yürü bitmiyor.
Anne yatayım, yatayım, yatayım.
Yat annem yat bebeğim yat. Yat kelebek ol. <laughs> Ya keyif de sana ya. Hayat da sana güzel. Kelebek yap bakalım. Kardan, kardan, kara yatınca yapıyorsun ya. Kara yattın ya. Şimdi çırp kollarını. Kardasın sen. <laughs> Evet çok güzel.
Hadi kalkın ya.
Hadi kalk ya. Aferin sana. Hadi koş bakalım şu zürafalara kadar. Şimdi.
Şimdi arkadaşlar gelin bizimle.
Efendim. Gelelim mi? Peki. Koştuk biraz.
Bakın tren yolunda
Yarıldık. <laughs> Azra tren yolunu görünce şaşırdı tabii arkadaşlar.
tren yolu var.
Evet.
Burada böyle şeyler var.
Sesini duyuyor musunuz?
Ama tren yok.
Tren yok mu? Evet, tren yok demesinin sebebi bu tellerin arkasında parka ait minicik bir yol bırakmışlar arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar buradan koşa koşa geleceğim.
O yüzden diyor park yok diye. Evet Azra oyun yaptı, koşa koşa geliyor. Gel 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 gel. Düşmeden gel. Hadi anneciğim koş, parka gidiyoruz. Hadi parkımızı göstereceğiz arkadaşlarımıza. Hadi annem koş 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 koş.
Arkadaşlar.
Koş koş koş.
Arkadaşlar parkı çok beğeneceksiniz.
Yakalayın.
Bak muhteşem. Daha önce dört yaşında gelmiştim.
<laughs> Biz hep geliyoruz. O eskiden diyor ya. Dört yaşımda gelmiştim.
En büyük parkına hoş geldiniz.
Böyle ismi Devlet Bahçeli Açık Hava Müzesi arkadaşlar.
Anne, mangal mangal.
Efendim. Mangal yasak burada bebeğim. Mangal yasak.
Piknik.
Piknik yapılabilir evet belki böyle.
Arkadaşlar, en büyük parkına hoş geldiniz.
Canım. <laughs> Hoş bulduk.
İlk önce zürafanın içini göstereceğim size.
Zürafanın içini. Peki. Merakla bekliyorum arkadaşlar zürafayı. Arkadaşlar sırayla hepsine bakalım, tamam mı?
Tamam, ilk önce zürafadan başlıyoruz.
Hadi gel. Zürafadan. Çünkü biz zürafayı çok seviyoruz. Kenardan.
Bayağı koştu. Evet.
Şimdi bu merdivenden gideceğiz.
Evet, sen merdivenden çık, ben diğer taraftan dönüyorum. Evet. Azra çıkıyor. Hadi gel. Şöyle yapsam. <laughs> Sen ayağa kalk.
Telefonu bana ver.
Sen Hayır, sen ayağa kalk, ben sana böyle yukarıdan bakacağım bak geriden. Biraz geri gideyim. Bak şimdi bekle orada.
Buraya geldik. Şimdi aşağı iniyorum.
Tamam, in. İn de gel.
Arkadaşlar buraya geldik.
Gördüm seni, gördüm, buradayız. <laughs>
Çocuklar, şimdi en büyük parkın şehrini göstereceğim.
Hadi gel. Evet, Azra çok heyecanlı arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Şehri.
Evet, hadi kay bakalım.
Burada.
Şu çok eğlenceli. Evet. Oh. Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi gel bakalım. Gel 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 gel. Bunun büyüğü daha heyecanlı değil mi Azra? Bu küçücük ama. Bu küçücükmüş arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi en büyük kanadı bura.
Evet. İleride spor alanları var. Buraya da böyle yürüyüş yapmışlar çocuklar için. Akrobatik.
Yürüyüş sohbeti.
Çık bakalım. Heh. Arkandan da ben geliyorum Azra. Hop. Aman düşme.
Çok tehlikeli.
Sıkı sıkı tut, sıkı sıkı tut. Aman dikkatli ol. Elini sürmesen daha güzel olacak anneciğim.
Aşağı inmekten korkuyorum.
<laughs> Tamam, tedbirli olabilirsin. Evet, dikkatli ol, önüne bak. Aa, ne oldu? <laughs> Evet. Ben de buradan başlıyorum o zaman. Ben buradan başlıyorum. Hop.
Ay son deli oldu.
Tamam. Hadi bakalım. Oy. Bak düşüyordun. <laughs> Dikkatli ol.
Bak tehlikeli demiştim ben.
Evet, tehlikeli zaten. Dikkatli olmak gerekiyor. Hadi bakalım.
Evet.
Kalkamıyor. Geldim. <laughs> Tuttum seni. Tamam, in anneciğim, in, bir daha başla. İn kızım.
Ama ay.
<laughs> Bekliyorum.
Bekle beni. El ele tutuşarak gidelim.
Aa evet, tutuşarak mı, daha neler?
Evet.
Ben yukarıdayım.
<laughs> Sen yorulduğun için yapamıyorsun bence. Gel. Gel bakalım. Elini ver bana. Önüne bak. Heh. Şimdi demirden tutunabilirsin. Hı. Dur ben çıkayım.
Bu çok eğlenceli.
Evet, bu çok eğlenceli. Ay! Dur ben ineyim ki arkadaşlar göremiyor böyle bence. Ben ineyim. Seni göstereyim.
Arkadaşlar bakın.
Evet.
Böyle çok eğlenceli burada da.
Evet, Azra burada çok seviyor. Burayı çok seviyor. Çok eğleniyor.
Şimdi burada para.
Evet. Evet, tutarak çıktı. Azra. Çok güzel görünüyorsun Azra. <laughs> Of! Bakın düştük. <laughs>
Acıktı şuradan.
Canım benim, oy kıyamam ben sana. Tamam tamam oy. Hadi bay bay yapalım artık, kapatalım çünkü çok yorulduk gerçekten. Park çok uzun ve hala yürünmesi gereken yerler var arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Bir bay bay yap bakalım.
Bay bay.